Biz geçecektik buraya. Kara burada idari bina olarak alınmış bir
Yarın öbür gün isteriz onlara. Alalım yani. Ormandan alalım bence buraya. Alabiliriz.
Ormanda.
İhtiyacımız olur, bir şey olur. Ee,
Başkanım burası çok güzel araç park yeri dolu. Ağaçlandırmak için belki
sonra gerekirse arabasını bırakır oraya, değil mi? Kendi otopark yaparız. Hiç içeriye karışmamız. Takas yaparız, bir şey yaparız. Allah versin.
bir atık ayrıştırma oyunumuz var. Mesela gelenlere bundan oynatıyoruz. Mesela şurada
He,
çeşit çeşit şeyleri var. Şöyle. Burada ne oluyor çocuk?
Atık.
Yani burada hem oyun hem eğitim. Dışarıda çocuklara böyle e, bir şey ektirmeye çalışıyoruz filan. İşte bardağa bir şey, bir fide ekiyorlar, bir şey ekiyorlar, suluyorlar, toprağa elliyorlar. Hani biraz öyle öyle dizayn ettik.
Ya burası çevre, çevrenin
Kıymetli hemşehrilerim, temiz ve güzel bir Yıldırım için çevre çalışmalarımızı hız kesmeden sürdürüyoruz. İlçemizin sıfır atık getirme merkezinin inşasına başladık. Kısa sürede burayı tamamlayarak hizmete açmış olacağız. Yine mahallelerde oluşturduğumuz mobil atık getirme merkezleriyle de vatandaşımızın kolay bir şekilde atığını geri dönüşüme kazandırmasını sağlıyoruz. Karapınar'daki tesislerimize de yapacağımız toplama, ayrıştırma tesisiyle beraber sıfır atık noktasında ciddi bir adım atmış olacağız.